Ya karpuz veriyordum, ne biçim yiyordu. <laughs>
Sertan'la mı konuştun?
Kadri.
Hmm. Biri de görünmüyor ha.
Dün oturuyorduk.
Dün aslında sizi arayacaktım. Herhalde dedim kurstasınız aramadım.
Valla kurs vardı, Sertan'ın dersiydi.
Hmm.
Ee, ben ofise geldim.
Gerçi sonra da aradım. Ha, çağrımı gördün mü?
Ben sonra gör, ben sonra gördüm.
Ha.
Daha doğrusu bugün gördüm çağrını.
Ha bugün evet.
Yani sabahleyin gördüm. Sen bugün sabahleyin aradın mı beni?
Yok.
Benim telefonum şeyde kalmıştı.
Akşam, akşam.
Akşam şeyde kaldı.
Ha.
Arabada kaldı.
Hmm.
Sabahleyin gördüm ben o çağrıyı. Sabahleyin aradım aradım telefonu bulamadım. Ya hayvanlar se sevimli, güzeldir.
İnsanlardan dolayı, insanları çok iyi tanıdığımız için.
<laughs>
<laughs> Onlar da sevimli görmek.
Vallahi çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum.
Hmm.
Bak. Şu, şu sevimliliğe bak ya. Bir kere masum, temiz. Hiçbir kötülük düşünmüyor. Beklediği üç şey vardı.